Merhaba arkadaşlar, bugün League of Legends oynayacağız Halil'le beraber. Shit Maskara, hoş geldin kardeşim.
Selamlar, selamlar, selamlar. Eski bir Diamond oyuncusu olaraktan sahalara geri mi döndük?
Maşallah. Gragas oynayacağım ben.
Bunun cevabını, bunun cevabını like'larda göreceğiz öncelikle.
Sen ne oynayacaksın? İşte bu.
Şevket mi? Ya nasıl hazırlanmışım?
Vallahi helal olsun.
Gragas orman mı diyorsun?
Ben Gragas orman oynayacağım.
Oo, şakslama. En sevdiğim.
Haydi. Usta kendimizi göstereceğiz orada Gragas yani. Ben zaten Gragas'ım. Seni masanın altına sokacağım evlat.
Tabii.
Sen ısmarlıyorsan varım. Bu arada Halil, ben W A S D R F ile oynuyorum bu oyunu. <laughs> Ne, ne oluyor lan?
<laughs> Bak kaçtı bağlı.
<laughs> Nasıl attık?
Nasıl yani? Bunu nasıl böyle oynayabiliyorsun? Wow.
<laughs> Olmadı mı usta bu ne? W A S D yani Q W E R değil de W A S D. FIFA iki bin beş çok oynadım.
O zaman S ile pas vermen lazımdı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gülmen gerekiyor.
<laughs> Kuyunu vardı. Aha geldi.
Geldi.
Lemon by first. Hadi bakalım. Heyecan bugün yemiş atlayacağım. Ormanımızı aldık. Skat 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 skat.
<laughs> Varsa şekerim patlayalım şekerim.
Hadi bakalım. Hadi neneler patlıyor neneler.
Kartta ne yoksa? Bu Smolder diye bir şey gelmiş.
Ana.
Bir...
İlk defa gördüm bu arada. Smolder şeyden Palworld'den gelmiş.
Aa. Aa, kaç level acaba?
seksen sekiz.
Hemen hemen poket topu atalım o zaman.
<laughs> Aynen. Bu patlatalım.
<laughs>
Desteğe bak Levan'a.
Baba.
Twisted Fate pokerci usta sıkıntı.
<laughs> Adam
Kumardan içeri alacaklar ha. Aynen öyle. Hayır gelmez.
Ben onu hallederim.
He, Şako.
Rahat ol yani.
Şak, bu arada sen Şako'yu nasıl öldüreceksin usta? Ruhunu çek bilip patlatman lazım. O adam kayboluveriyor sen ruhunu çekerken.
Belki yakalarız.
Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Fette, fetlemeye başladık şu an, ben öyle görüyorum. Doski Leona.
Aba, plaseden gol.
<laughs> Aynen.
Kafayı yersin.
Ana harbi Smolder şeye benziyor ha. Palworld'deki o ejderhaya benziyor.
Vallahi billahi ya. O da ileriki bölümlerde.
Hadi bakalım.
Bakın. Abo, ekran geldi.
Vay. Hemen patlayalım.
Vay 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 vay.
Gabriellik demek usta.
Bunların ümünü sıkalım, tamam mı bak. Çok pis gaza geldim.
Vayne.
Bunları bitirelim.
Vayas. Hemen senin oradan başlayayım. İlleyi sen seversin. Golları koy. Sen ikinci skill açmadın ama değil mi? Birinci skill açtın.
Yok. Ben öyle oynarım.
Aynen. Ben de ben de ilk skill açarım her zaman.
Aynen iyi işte. <laughs>
İllevi'de.
Oh!
Vah Gragas.
Kako kako. Ben niye dans etmiyor benimki?
Vayas.
Benimki dans etmiyor.
Seni masanın altına sokacağım evlat. Sen ısmarlıyorsan varım. Ama şart.
Eh, eh, eh. <laughs> O ne yapıyor lan?
Uuu işkembe. Bak senin masa. Bak.
<laughs>
İşkembe sağlam usta bizim.
Maşallah var usta.
Yardım etmiyorsun ya.
Ediyorum usta, ediyorum. Ahtapotlarım yanında.
Tamam. E bu fosfilet gibi patlat kafasını.
Usta yedi yüz de salarım.
Tamam sal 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 sal. Patlattım.
Saldım. Gittim oraya.
Vah sağ ol, teşekkürler, eyvallah. Kendimizi geldik bu arada.
Escort edeceğim mi?
Let's go baby. Let's go.
Git beyler.
<laughs> Seni geleyim mi?
<laughs>
Şakoyu geleyim mi? Bir şaka yapalım ona.
Oo, gel ufak bir kışkırtma. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam. <laughs> Ufak bir şakayı bir şaka yapalım.
Hadi bakalım.
Ee, şimdi bak nasıl seyret bak. Bak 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 şakayı bak bak bak.
Bak bak bak.
Beyaz.
Ve ileride ileride.
Anam.
Oralarda bir yerde patladı şaseden. Ama şampanyayı koy.
Hadi oğlum. Ama nasıl ama görme. Ay. Ama görmeden nasıl orada olduğunu bildim ama.
Ya çok içiyorsun ondan oluyor.
Ya işte bu aynen. Evin yolunu kaybettik.
Şeyler önemli değil.
Pozisyon zenginliğiymiş. Bak hele bak. Onu. Bizim adam bir yoklama çektim kataya gelmedi. Ona. Usta alacakla bizimkini bu.
Wow.
Neyse. Ve yaz.
Acı çekiyorlar önümde, acı.
Ben ejderhayı alıveren bir cisim yaklaşıyor efendim.
<clears throat>
La öleceğim şimdi ejderhaya.
Hayır. Bir şekilde
La vayas. Ha aldım tamam.
helal lan sana.
Aldım son anda valla. Gragas'ın göbeği olmasa bu iş bitmişti.
Gerçek bir ormancı böyle olur. İşte bu kadar.
Aynen öyle. Hemen geliyorum kataya.
Kataya bir şase lazım.
Ona! Onum! La yardım etsene Twisted senin ümürü sıkayım ya. Ha kendisi de ölecek şimdi. Allah Allah. Ha Kayn geldi sana. Eyvah.
Gelsin gelsin. Gelsin gelsin.
Ula güzel oynadın orayı. Geliyorum yavaştan, bana doğru gel istersen.
Bir şey olmaz bana, şu an rahatım. O kestik bunu.
Aha. La nasıl ya? Lover gari.
<laughs> Vuramadım. Tamam.
Uy helal be. Vallahi helal olsun.
Bu kadar.
İşte bu.
Tertemiz tertemiz.
Çok güzel.
Süper suplex killer hazır. Aha o ne?
Onum. Kaç kaç kaç.
Oo, usta biraz sert. Kalın geldi o. Hop.
Ula beni de alacak.
Kaç.
Vay düştüm şey ya.
Tüpü yavaşça yere bıraktı.
Abi patladık ya. Gragas yerde.
Ölmedi puşt. Bak bak.
Aa ben bir karpuz sallayayım onu. Tüp sallayayım onu gel.
Artık salla salla. Nereye gitti? Aba bak burada.
Oy patlattım onu. Tüple patlattık onu. <laughs> Vay yaz.
Michael Jordan. Müthiş bir şey. <laughs>
Tüpünle kafasını kafasına vurdum onun.
Dolu tüptü hocam herhalde.
Aynen. Güzel patladı.
Ha birileri geliyormuş. Bize koyar mı? Biliyorsun koymaz.
Hayır tabii ki de.
<laughs> Koymaz.
<laughs> Vur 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 vur.
Biraz gencim. Bunlar hep para. Aa geldi geldi geldi. Süper Suplex geldi. Baba.
Uy onu lan.
Süper Suplex bize biraz.
Bu uy güzel şey yaptı, suplex dedi bizi. Aba yine geberdik.
Ben bir de geçiyorum. Bu burada oynasın bakayım biraz. Bir ejder daha mı geliyor?
Bak şey geldi.
Aa, kata geldi.
Kata geldi oraya. Kata alır mı orayı?
Lu- Luşi kastı biraz. Yardım edersen.
Hadi oğlum uy! <laughs> Patlattım onu, pantolonu patlatır gibi.
<gasps> Bum beyarak.
Maşallah. Bum be. <laughs> Gönül bendir. Al şasimizi yapalım.
<laughs>
Masanın altını soktum onu. Vay. Aha geliyorum oraya, oynarız.
Baba. Yetişeceğim oraya. Yavaş yavaş.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi ha. Vurduk. Hadi.
Hayır.
Ha vur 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 vur. Vur. İşte bu be. Sekiz dedim. <laughs> Çaldım onu.
Yanda ti ta ti kako kako kako.
Kakı kakı. Beyaz. Bu maşallah.
Yanda ti ta ti kako kako.
<laughs> Aynen öyle. Usta kuleye vursan ne oynayayım?
<laughs> Tabii şimdi gelsin gelsin.
Bu arada kata gelecek ha. Yandık.
Hop.
Uy beni aldı. Oraya oynarsınız. Bu arada sen oynarsın. Oy ne yaptı lan o?
Usta benim nasıl yaptı onu?
Oha. Bayağıdır kaç sene, kaç ay oldu? Benim yedi sekiz ay oldu galiba.
Ben beş
Ama bayağı değişmiş bu arada.
ben beş sene oldu.
Oy Lucian ne yapıyor orayı?
Oo. Vur ona.
Lucian ne yaptın?
<laughs> Işık ne yapan ya?
Ne <laughs>
<laughs>
Usta bak bir cinnet her şeyi bitiri. Ba- başlayalım.
Vur lan kapat. Gider orası bak. Sinir etmesinler adamı.
Ha tutturdum orayı.
Hadi. Çukuleyi alalım artık.
Alalım aynen.
Ah, tamam. Şimdi kavga isteyen alayına bir mermi.
Aa bu arada kata geliyorsa bitmiştir olay.
<laughs> Olay bitmiştir. Geçmiş olsun. Bak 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 bak. Ne kadar pis.
Aa münakaşa başladı orada. Allah.
Şaselenme var.
Hadi oğlum. Aba kaç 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 geliyor.
Biraz daha.
Abo.
Hadi oğlum. Onu yeme, onu yeme, onu yeme.
Hadi oğlum.
<clears throat> Vayas.
Vay. Oha.
Kötü değil.
Güzel güzel. Güzel çıktık oradan.
Vasatın üstü.
<laughs>
<laughs>
Onam iyi kaçtım oradan. Güzel kaçtık.
Uuu, refleks.
Gördün değil mi?
Yakaladım onu.
Acıların çocuğu Adem. Ama yenileceğiz gibi bu arada.
Yok yok.
Yo Lucian. Hadi oğlum.
Lucian oradan bir şans elemiş.
Aha. Abi çık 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 çık. Sıkıntı orası çık. Çıkın la çık.
Çıkın. Çıkın. Oldu, düştü.
Oğlum ne oluyor lan?
Kata düştü, kata düştü.
Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Bana vur.
İşte bu. Hadi. Vur. Vur işte bu be. Vay işte bu be. Bu maşallah. Dübelden şaseledik onu.
Ama o kata nereye gitmiş?
Uy, uy, şaka yapıyorsun.
Oba.
Vur lan Lucian.
Kuleye vurayım ben. Aman aman hocam, sakin ol. Aba.
Aha geldim.
<clears throat> Arkadan bir kata işlemi var. Onun ultisini direkt bozabilirsin. Aba.
Uy. O ne yaptı lan öyle? Bir daha vursa var ya bu arada.
Usta bir şey yapıyor.
Ha geliyor. Kata geldi. Ya hadi gari. Oha. Uy ne yaptı lan o?
Oo, gene attı bak bir şeyler. Ben anlamıyorum ya.
Ya usta bu yeni karakter bu arada. Yeni karakterin şeysi galiba.
Aa, öyle mi lan?
Kasırga yaratıyor birader.
Usta kata bu kata.
Twisted Fate'ye Fate'ye bak lan. Gumaro nasıl oynuyor.
<laughs> Kata vurdu.
<laughs>
Suratına. <laughs> Şey Basra'yı vurdu reis suratına.
Patlattı usta. Oha bak halen de no ölmüyor lan adam.
Oha bak bu.
Boyun katılması. Oy Lucian.
Oo, gerek faction.
Gerek action gerek fiction.
Derken güzel stun.
Oy.
Vur bakayım Lucian'ı
Ulan vurursunuz ha, alırsınız. Kayın.
İçinden çıkar kes.
Vallahi helal olsun.
Müthiş.
Allah oha be. E, vallahi bravo.
Oscar'lık. Oscar'lık.
Oynuyor bu adam bu oyunu.
Vallahi oynuyor. Yemin ediyorum müthiş oyun.
Yaşıyor resmen.
Kahkaha pornosu. <laughs> Pardon. Pardon.
Vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Çabuk bitsin gari bu oyun yoksa şaseleneceğiz ha.
Araya. <laughs> Hallediyoruz. Hallediyoruz.
Vur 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 vur. Bu ne beti tarsı?
Aha.
Yeter gari la. Hepinizi öldürecek.
Gari.
Ha? Verdin gününe.
Öldün, o da öldü. Helal lan sana.
Hadi oğlum vur gari.
Zın zın.
Vur. Ulu usta beni aldılar.
Oy.
Oha ne yaptı? Şaka yapıyor oha.
Obo hasar. Bitti bitti bitti.
Hadi oğlum gari vurun gari şuna.
Milyon kalmadı.
Ümüklerini sıktırıyorsun adam.
<laughs> Göbekle göbek.
Ona ben almışım da şey ya tamam. Şey.
Allah billahi ya, bu nedir usta?
Aha arkadan geldi lan. Arkadan sekiz dedi bu arada. Oy yabana gitti ulti.
Ama harbi.
Vur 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 vur. Şasele onu.
İşte.
Şasele. First fucking kaçmasın bana kaçma.
<laughs> Çıldıracağım, oyuna bak.
Kaçmasın la.
<laughs> Yakaladı.
Vur.
Aba.
Ulan boyun kıtmasın adam ya. Vur ha.
<laughs>
Vur onu. Ulan yarım saat oyun mu döner lan? Vur karım. Boyun katılmasın. Ula vur. <laughs> La vur gari ona. Adamlara bak la. Ha yedi o. Yedi o. Aba.
Ama <laughs> şu fırladı ya lan. Aha.
Hadi oğlum patlat. Oy aldık.
O halde kestik.
Ulan çık çık. Ben güzel girdim oraya çıktım.
Helal.
Tamam tamam hoca tamam. Keserler. Biz oyunu bitirmeye mi gitsek?
Hadi git bitirelim bitirelim. Biter mi ama?
Biter biter biter.
Yapıştır yapıştır o zaman. Allah'ım bini biter doldu ya. Lan ne bahtsız bedeviymişiz arkadaş. Bir videoyu çıkaracağız. Sekiz kere oyun oynadık. Sekizinci oyun bu. Hadi oğlum.
Aynen aynen.
Yapıştır vur.
Bir
İşte bu. Vur kafasını kafasını. Pantolonu patlar gibi vur. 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 İşte bu Gragas'ın gücü. Gragas'ın gücü işte bu. Ve ya başarınız işte bu.
yapıştırdım sizi de alın. Zafer.
Tabii ki de usta. Sekiz dedik onu. Nasıl oyundu ama?
Fenalık, fenalık.
Sana bir honor iyi gider usta.
Sana da bir onur verdim.
Eyvallah. Güzel fetledik.
Adamsın. <laughs>
<laughs> Bu arada kaç kaç olmuşuz? Kaç kaç gitmişim ben?
Boş ver.
Be oh.
<laughs> Bak beş on dört ben.
<laughs>
altı on dört ben.
Çok güzel. Ben olmasaydım oyunu taşıyan olmayacaktı bu arada. O güzel muazzam ultilerimizle adamları sekizledik.
Hamleler.
Aynen öyle.
Ya. Like atmayı unutmayın.
Evet sevgili izleyiciler, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, Shit Maskara Halil İllo'yu arkadaşımıza da çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Rica.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Vayas.
Vay ya.